Hoş geldiniz arkadaşlar. Yüzde problemlerinde gerçekten eleyici bir soruyu sizler için çözüyoruz şu an. Demiş olduğum gibi bak, problemlerden soru kaçırmamak için her konu başlık adı altında on tane soru şeklinde ilerliyoruz. Her çeşit soruyu teker teker çözüyoruz. Şu an soruyu okuyorum. Siz de ekrandan görüyorsunuz. Diyor ki bir simitçi elindeki yirmi dört T L'nin tamamıyla fırından bir miktar simit almıştır. Ertesi gün fırıncı her simide on kuruş indirim yapmış ve simitçi yirmi dört T L bir önceki güne göre yüzde yirmi fazla sayıda simit almıştır. Buna göre simitçinin bu iki günde fırından aldığı toplam simit sayısı kaçtır? Arkadaşlar bak, şu şekilde ilerleyeceğim, şu şekilde ilerleyeceğim. Elimizde, elimizde ne kadar simit satıldığına kadar ya da alındığına göre bir bilgi var mı? Yok. O zaman en adet diyorum. En bak adet. En adet simiti yirmi dört T L'ye almışsam bir simit ne kadar o zaman? Bir simit yirmi dört bölü n fiyatı. Çünkü bir simit yirmi dört bölü n fiyatındaysa n ile çarptığım zaman yirmi dört T L'ye ulaşmış olursun. Bak gel. N adet var ya, simitin tanesi ne kadar? yirmi dört bölü n. Simitin tanesini adet fiyatıyla çarparsan bunlar sadeleşir, yirmi dört T L'ye ulaşmış olursun. Tamam. Siliyorum burayı. Denklemi anladınız. Bu denklemi kurarak ilerleyeceğim. Şimdi bak. Şu, şu şekilde gidiyorum. Ertesi gün diyor ya, fırıncı her simide on kuruş indirim yapmış. Simidin adet fiyatı yirmi dört bölü n değil mi? Yüzde yok, yüzde değil. on kuruş indirim yapmış. on kuruş indirim yapıyor ya arkadaşlar, soru T L olarak ilerliyor. Kuruşu T L cinsine çevirelim. Yani sıfır virgül bir ya da bir bölü on. Hocam buraya bir bölü on daha çok yakışır. O zaman ben artık bak simitin yeni fiyatını buldum. Bir adet simitin yeni fiyatı bu. Hatta biz bunu direkt işlem yapalım birbirleriyle. iki yüz kırk eksi n bölü on n, doğru mu? Şimdi sorunun devamında diyor ki yapmış ve simitçi yirmi dört T L bir önceki güne göre yüzde yirmi fazla sayıda simit almış. Kaç adet almıştı? N adet almıştı. O zaman n artı yirmi, yani yüzde yirmi diyorsa n çarpı yirmi bölü yüz. Doğru mu? Doğru. Peki burayı n parantezine alırsam bir artı yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş. O zaman bir bölü beş. Doğru mu? Doğru. O zaman bak şurayı şöyle artık burada hızlıca yapalım. N çarpı beş altı. altı bölü beş. Tamam, burayı sildim artık. Şimdi bunları neden yaptığımı anlayacaksın. Biraz sonra işlemler yaparken kolay olacak. Şimdi bu bir adet simitin fiyatı. Bu da ne kadar, kaç miktar aldığının göstergesi. Kaç adet almış? N çarpı altı bölü beş, beş adet almış. Simitin tanesi ne kadar? iki yüz kırk eksi n bölü on. Bitti. Şimdi bak. Az önce ne yapmıştım? Simitle adeti çarptığı zaman verdiği fiyat miktarına eşitleyebiliyordum. Aynı mantık. Simitin fiyat miktarıyla adet fiyatını çarpıyorum. Ne kadar ödediyse ona eşitliyorum. Çarptım. altı bölü beş çarpı n çarpı iki yüz kırk eksi n, şöyle parantezde yazalım, bölü on eşittir yirmi dört değil mi?
Bak. Hmm, bir yerde yanlışlık yapıldı mı? bir bölü beş, bir, beş, altı diyor. Doğru. Her şey doğru. Tamam. altıya böldüm bir, altıya böldüm dört. Doğru mu? Çarptım elli. Şu elleri de sadeleştirelim. Kafamız dağılmasın. elliyi buraya çarpım olarak attım. Şunlar gitti artık. elli çarpım olarak attım. Ne oldu? iki yüz. iki yüz neye eşit artık? yirmi dört eksi n'e. Pardon, iki yüz kırk eksi n'e. O zaman n'imiz ne? kırk. iki yüz kırktan ne çıkacak? iki yüz ulaşmamız lazım. N eşittir kırk. Şimdi bak. Ne diyordu bize soruda? Simitçinin bu iki günde fırından aldığı toplam simit sayısı kaçtır? Arkadaşlar adet fiyat, fiyatı şey adeti artık bulmadık mı? kırk olarak bulduk. İlk gün kırk tane aldı değil mi? Diğer gün yüzde yirmi fazla almadı mı? kırkın yüzde yirmisi. sekiz yapar. İkinci günde kırk sekiz adet aldı. yüzde yirmi fazla demedik mi? Bitti. Topladım. seksen sekiz cevabına ulaşmış oldum. Kaç adet almış? İki günde seksen sekiz adet almış. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.